Anya Chalotra 21 Temmuz 1996'da dünyaya gelmiştir. Genç oyuncu Yengeç burcudur. İngiliz oyuncu, orijinal dizisi The Witcher'da Vengerberg'li Yennefer rolüyle tanınmaktadır. Dizide, Vengerberg'li büyücü Yennefer ilk olarak hem Son Dilek'te hem de Mantığın Sesi öyküsünde yer aldı. Yennefer, The Witcher serisinin ana karakterlerinden biridir ve diğer birçok romanında da yer almıştır. Yennefer sahiplenici birisi olarak tanımlanmıştır. İlişkileri karmaşık ve dram dolu olmasına rağmen Geralt'ın sevgililerinden biridir. Geralt ve Yennefer kısırdır.
Yennefer is in
Bu da ilişkilerine başka bir trajedi seviyesi eklemiştir. Yennefer bu durumu kabullenmekte zorlanır ve doğurganlığını geri kazanmak için çeşitli yöntemler dener.
Patient, raised,
Yennefer, Ciri'ye Ellander göz kulak olurken ve onu eğitirken onun üvey annesi olur.
born a deformed and
Yennefer, 1173 yılında Belleteyn'de doğmuştur. İlk olarak Aedirne'nin başkenti Vengerberg'de yaşadı.
because of that.
Kıtadaki en güçlü büyücülerden biridir. Büyücüler Konseyi'nin en genç üyesi olup daha sonra Büyücüler Locası'na üye olmuştur.
Four
Tepesi Savaşı sırasında Nilfgaard'lı bir büyücü olan Fringilla tarafından kör edildi. Ancak daha sonra sihirli bir şekilde görme yetisini geri kazandı.
journey
Yennefer, Kırlangıç Kulesi'nde 94 yaşındaydı ancak hala eski güzelliğine sahipti. Her zaman siyah beyaz giysiler giyerdi. Leylak ve bektaşi üzümüyle yapılmış parfümleri kullanırdı. Anya Chalotra tarafından canlandırılan Yennefer peki gerçek hayatta kimdir?
then became her life.
Chalotra, Hint, İngiliz bir ailede doğdu. Annesi İngiliz iken babası Hint kökenlidir. İngiltere'nin Dover köyünde büyüdü ve burada anne ve babası, ablası Rhea ve erkek kardeşi Arun ile birlikte yaşadı.
However, she never satisfied,
Chalotra eğitimini de tamamladı ve daha sonra Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde eğitim aldı.
owns her
Peki ya sizin favori The Witcher karakteriniz hangisiydi?
to manipulate people.
Yorumlarda bekliyoruz. Videomuzu beğenerek emeğimize katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler dileriz.
She presents.